Merhaba arkadaşlar. Kanada'da en sevdiğim yemeklerden biri hamburger. Buranın meşhur hamburgeri var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Da şöyle camı açayım bakayım. Harvey's gözüküyor mu? <coughs> Evet. Angus Burger'ı. Çift etli çift burger var. Bu Angus Amerika'da pek yok. Yani et çok lezzetli. Bunun menüsü kaç para vermişiz? 12.89. Ne dahil buna? İşte patates, kola, bir tane burger, 12.89 dolar. Kanada doları. Ben böyle yemek iştahlı iştahlı yiyorum. Bazıları bunu kaba buluyor. Yemek yemeyi öğrenemedin diyen var. Tabi bu arkadaşlar sadrazamın sol taşlarından düştüğü için. <laughs> Böyleyim ben, böyle yemek yiyorum. İştahla, ağzımı şapırdatarak. Öyle. Şimdi biz iştahla yemek yiyoruz. Eskiden de böyleydim ben. Şimdi biliyorsunuz zaten birçoğunuz, özellikle böyle spor yapıyorsanız ve acıktıysanız gerçekten böyle iştahla hayvan gibi yersiniz. Şimdi <laughs> ve bazılarının da iştahını açıyor bu yemek şekli. Hocam acayip yiyorsun, canım çekti filan. Çok pis iştah açarım. Gerçekten. Bak bugün Ankara'dayım. Halam var Ankara'da. Üniversite sınavına geldim Ankara'ya. Hacettepe Spor Bilimleri bölümüne girmek için, sınavına girmek için geldim.
Bir arkadaşım var yanımda. O da benim gibi. O zaman da tabii spor yapıyoruz. Bir de tabii yaşımız genç. Daha böyle iştahlıyoruz falan. Yanındaki arkadaş zaten şeydi. Milli kürekçiydi. Yani o da hayvan gibi yiyen birisiydi o zaman. Neyse, Hacettepe sınavına gireceğiz. Gittik şeye, Hacettepe'ye. Sınava girdik. Beytepe kampüsü diye bir yerde bölüm. Ya bu bahsettiğim çok eski. Yani 26 sene falan oldu. 93-94. Bu Beytepe kampüsü yani Allah'ın siktir ettiği yerler var ya, öyle bir yerdi orası. Bildiğin dağın başı. Şimdi muhtemelen değişmiştir oralarda. Şehir olmuştur. Patatesimizi de götürelim. Neyse, sınava girdik. Sonra bir hafta sonra bu ne? Marmara sınavı oldu. Marmara'yı kazandım. Ondan sonra Hacettepe'yi boş verdim. Zaten dedim ulan ne işim var burada benim? Marmara bizim okul Boğaz'da, öbürü dağın tepesinde. <laughs> Ama Marmara'yı kazanamasaydım tabii orası olacaktı. Halamın evindeyiz. Halamın oğlu var benim. Yemek yiyoruz. Halamın oğlu, ben, arkadaş. Halamın oğlu da böyle ufak tefek bir herif. Yaşı bizden birkaç yaş büyük. O da o zaman Ankara Üniversitesi'nde okuyor. Yemek bir geldi. Biz tabii pat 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 yedik yemeği. Ondan sonra bir baktı böyle, gözleri açıldı, bir bizi izliyor. Ulan dedi, ananız dedi sizi nasıl doyuruyor lan? <laughs> Ananız sizi nasıl doyuruyor lan dedi. Geldiniz <laughs> bir haftalık yemeğimizi bitirdiniz. <laughs> O yüzden çok pis iştah açarım. Marmara'da bizim yemekhanemiz vardı. Çok güzel yemekler çıkardı orada. Özellikle cuma günleri rosto filan çıkardı. Çok da ucuzdu tabii. Bam güm cuma günleri yamulurduk yemeğe. Yemeğini bitiremeyenlerin de yemeğini yerdik. Tabii. <laughs> Gerçi pek bitiremeyen olmazdı Marmara'da çünkü hepsi sporcuydu. Yani ciddi sporculardı bir de öyle. Cacık değil, okulun yarısı milli takım sporcusuydu filan. Arkadaşlar, yemek bu sporda önemli. Yani yemezsen bu iş olmaz. Kesinlikle yemen lazım. Bazıları yediğini düşünüyor. Yediğini düşünmekle yemek arasında çok fark var. Adam mesela biraz yiyor. Atıyorum iki parça tavuk yiyor filan. Pilav milav zannediyor ki o ona yeter. Öyle değil işte o işler. Yani kaloriyi sürekli artırman lazım. Özellikle bulking yapmak istiyorsan. Ve yediğiniz yemeği yazın. Yani yeterli karbonhidrat alıyor musunuz? Yeterli protein alıyor musunuz? Bunlar önemli. Yani kaç gram alıyorsun, ne yiyorsun? Şimdi bunları yazın. Şimdi bu hamburger konusuna gelince muhtemelen fark etmişsinizdir. Yani hamburger benim en sevdiğim yemeklerden biri. Pizza'ya tercih ederim. Pizza mesela çok yemem ben. Hamburger en azından et var içerisinde. Kanada'ya geldiğim zaman da mutlaka bu Harvey's'de burger yerim. Yani çok hoşuma gidiyor burger. Kanada'ya gelenler olursa da mutlaka yiyin. Harvey's.
Evde kendim de yapıyorum bunu. Evde aslında da ben çok güzel burger yapıyorum. Onu da bir ara tarifini veririm. Yarı kıyma, %50 kıyma, %50 kuzu, %50 dana. Özel bir tarifim var, içerisine peynir falan atıyorum ben. Leziz oluyor. Evdekinin avantajı tabii ben yağsız alıyorum eti. Şimdi bu dışarıda yediğiniz burgerlar da yağ oranı yüksektir. Zaten lezzeti o veriyor. Yani yaptığı yere göre değişir. %30'a 30 kadar filan yağ vardır burgerların içerisinde. Yani bu aslında sağlıklı bir şey değil dışarıdan burger yediğinizde. Ama arada yiyebilirsiniz yani, sizi öldürmez. Ama sağlıklı değil. Yani doymuş yağ oranı çok fazla. %30 yağ. Bu Harvey'sin biraz daha lean. Yani yağ oranı o kadar yüksek değil tahmin ediyorum. Çünkü burgerdan belli yani. Şapır şapır yağ akmıyor. Mesela benim New York'ta mahallede bir tane burgerci var. İtalyan bir herif yapıyor. Çok güzel burger. Ama burger'ı böyle alıyorsun, burgerdan yağ damlıyor. Ama mesela sağlıklı değil, damar tıkanıklığı yapan filan. Burada bak konudan konuya atlıyorum. O burgercinin de hikayesini anlatayım. Yeni açıldı. Yeni dediğim yine bir 6-7 sene oldu bizim mahallede. Burgerci açıldı. Ulan dedik bir deneyelim. Gayet güzel. Ondan sonra yazın böyle çok ufak bir yer. İçeride böyle 4 kişilik falan oturma yeri var. O da böyle yüksek tabure falan. Ondan sonra işte millet oluyor. Dışarıda yiyor. Çok fazla paket servisi yapıyor falan. Bir herif var orada. Benim yaşlarımda oturuyor sürekli. Ne zaman gitsem orada dışarıda bir sandalyede oturuyor. Ben anladım yani. Bu herif dedim patron. Buranın sahibi. Belli yani. <laughs> Konuşmaya başladık falan. Sen dedim galiba buranın sahibisin dedim. Evet dedi. Dedim belli dedim yani. Tam patron oturuşu var sende. <laughs> Güldük filan. Ondan sonra yine muhabbete başladık. Şimdi arkadaş olduk sonra. Bir süre sonra işte git gel filan muhabbet ediyoruz. Adam bana hikayesini anlattı bak.
Bunun bir tane diner'ı varmış. Restoranı. Diner şey demek burada. İşte gidiyorsun, kahvaltını filan ediyorsun. Genelde böyle kahvaltıda yoğun çalışılan yerdir işte, omletler filan yapılır. Restoran ama öyle full bir restoran gibi düşünmeyin. Diner. Benim dedi bir diner'ım vardı dedi New York'ta. Ondan sonra benim lease'im bitti dedi. Şimdi New York'ta dükkanlar 10 yılda bir 10 yıllık leasing yaparsın. 10 yılda kiralasın. Kontratın bittiği zaman adam ev sahibi kafasına göre istediği kadar kirayı artırabilir. Yani işte kapitalizm. Yani adam der ki mesela kaç dolar, ne kadar kiran senin? 10 bin dolar. Sene 10 sene sonra leasingin bitti, 20 bin dolar kirası. Vermezsen boşaltmak zorundasın. Öyle çok var yani insan. Adam süper iş yapıyor. Müşteriyi oturtmuş. 10 yıl sonra leasingi bitiyor. Ondan sonra iş mantar. Bunun da öyle leasingi bitiyor. Ondan sonra işsiz kalıyor. Tabii sonra dükkan mükan arıyor filan. Dükkanlar zor. Kiralar yüksek filan. Ulan ne yapacağım, ne edeceğim? Öyle bir Türk'le tanışmıştım ben. Güzel bir restoranı vardı herifin. Leasingi bitti. Ondan sonra gitti Harlem'de bir yer açtı filan. Sonra tutturamadı. Böyle boktan bir durum var yani. Ama kiralar da öyle değil mesela. Rent control diye bir şey var New York'ta. Bazı binalarda kirayı kafana göre artıramıyorsun. Yani belirli bir orandan fazla artıramazsın. Neyse, business'larda öyle değil. Adamın yerden olunca herif kiradan dolayı bırakıyor işi. Kapatıyor yani dükkanı. Ondan sonra diyor bana bir iş teklifi geldi diyor şeyden. Dubai'den. Bu herif İtalyan. İtalyan asıllı yani. Dubai'den diyor teklif geldi F&B manager olarak. Ondan sonra gittim diyor F&B manager olarak. Yani Food and Beverage Manager olarak gidiyor bir otel mi artık restoran mı ne bilmiyorum. Orada diyor 5 sene mi ne kalmış bu. Orada diyor güzel para yaptım diyor. 5 sene. Çünkü diyor bütün diyor şeyimi diyor masraflarımı da onlar ödüyordu diyor. Yani ev tutmuşlar buna. İşte ev kirasını ödüyorlar. Filan. Yani kazandığı cebine kalıyor. Ondan sonra çocuk var tabii. Çocuk büyümeye başlıyor. Ondan sonra tekrar bunlar evli bir tane çocuğu var. Amerika'ya dönmeye karar veriyorlar.
Ulan diyor Amerika'ya geldim diyor. Benim diyor bildiğim iş diyor diner diyor. Diner için diyor yer arıyorum diyor. Bir yer buldum diyor. Anlaşmayı yaptım diyor. Güzel bir yer. Yani kontrat imzalamadım da diyor, böyle ön anlaşmayı yaptık diyor. Ondan sonra diyor ben işte ertesi günü mü ne parayı getirecek. Kontratı yapacaklar. Ulan diyor gittim diyor ertesi günü ya da birkaç gün sonra neyse. Adam diyor yeri başka bir yere vermiş. Bir tane burger chain'ine vermiş. Yani burger zincirine vermiş bir tane. Böyle işte Harvey's gibi bir yere vermiş. Tabii bunun moral bozuluyor filan. Öyle anlaşma yapmış veriyor. Sonra da merak ettim diyor burger zincirini diyor. Bunların diyor bir lokasyonuna gittim diyor. Burger lokasyonuna. Yani orayı kiralayan yerin başka bir şeyine gitmiş. Böyle yerine gitmiş. Ulan diyor bir baktım diyor kapıda diyor kuyruk var. Bayağı bildiğin kuyruk. Lan bu ne iş demiş. Ondan sonra başka bir lokasyonuna gittim diyor. Yine kapıda kuyruk var diyor. Allah Allah. Gittim diyor bir burger aldım diyor. Burger diyor güzel. Ondan sonra demiş ki lan ben burgerci açayım. Bak. Ama diyor ben burgerla ilgili hiçbir şey bilmiyorum diyor herif. <laughs> Ondan sonra diyor ben 2 ay diyor yer aradım ve bu 2 ay boyunca diyor New York'ta ne kadar burgerci varsa dolaştım diyor. Ne kadar burgerci varsa dolaştım diyor. Her gün diyor 2 yerde, 3 yerde burger yiyorum diyor. Hep tadına bakıyorum diyor. Şeyi aldıklarım hoşuma gidenleri diyor not ettim diyor. Ondan sonra bizim mahalledeki yeri buluyor. Açıyor. Yani yoğun bir yerde açıyor. Ana cadde değil ama. Yani avenue değil ama bir arkasında bir şey. Sokak. Ama yani yine busy. Millet geçiyor önünden bayağı. Ondan sonra diyor not aldım diyor. Ondan sonra diyor araştırdım diyor. Bak yeri tutuyor ufacık bir yer. Ondan sonra araştırdım diyor bu burger eti nereden alınıyor? En iyisi hangisi? Ondan sonra bir yer buldum diyor. Eti güzel. Burger güzel yani. Orayla anlaşma yaptım diyor. Ondan sonra oradan diyor burger'ı almaya başladım. Şimdi adamın orada İçeride o kıç kadar yerde 4-5 tane elemanı çalışıyor. Ufak bir mutfağı var. Orada işte 2-3 kişi, bir kişi kasaya bakıyor. Telefonlara bakıyor filan. Çok paket servisi yapıyor. İşte onun haricinde de böyle bir 4-5 tane de şey var. Delivery yapan pizza diyorum, burger'ı götüren elemanları var. Yani o göt kadar yerde bir 10 kişi filan yoğun çalışıyor. Adamların yaptığı da yani öyle geliyor et filan, burger filan yapıyor değil. Hazır geliyor her şey. Adamın tek yaptığı hazır gelen burger'ı tık atıyor sacın üzerine, orada kızartıyor. Kafasına göre de menü yapmış işte. Burger Love, işte Double Burger, bilmem ne böyle bir sürü isimler uydurmuş. Bir menü yapmış. Kafasına göre işte kimisinde avokado var, kimisinde soğan var, kimisinde bilmem ne var filan böyle menü yapmış. Tutturdu herif işi. Ondan sonra orayı açtı herif. Bak bir sene filan geçti. İkinci yeri açtı. Daha büyük, daha ileride. Orayı da tutturdu. Yani herif şu anda iki tane full işleyen burger şeyi var. Yeri var. Ve adam hiç burger bilmeden giriyor bu işe. Ama işte adamın diner altyapısı var. Yani restoranı biliyor. Bir de işte girişimcilik bu. Zeka bu. Yani adam oradan işi götürdü. Bu da güzel bir başarı hikayesi. Yani ne iş yapıyorsan yap. Eğer ileriyi görebiliyorsan, ona göre yatırım yaptığın zaman çok şanssız değilsen onun dönüşü olur. Eğer şanslıysan zaten yürür gidersin. Hani Allah yürü ya kulum derse yürürsün. O yüzden genç arkadaşlar ileriyi görmeyi öğrenmeye başlayın. Yani bu ne demek? Bakın yani öyle mal mal eblek eblek dolaşmayın. Bir yer gördüğünüz zaman bakın lan burada ne oluyor, ne bitiyor filan. Benim bir hocam vardı Marmara'da.
Sevdiğim bir hocam da hala da bazen görüşürüz. Profesör Doktor Salih Pınar. Marmara Üniversitesi'nde dekandır şu anda. <clears throat> O bana bak ta üniversitedeyken, o zaman doktordu. Ben üniversitedeyken. Şimdi profesör dekan oldu. O zaman demişti ki bana, yani bir şey gördüğün zaman demişti. Bak adam mesela yere kaldırım taşı mı düşüyor? Bak. Zamanın var mı? Bak. Hiç alakasız gibi yoksa bak, incele, ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonra dedi bunlar dedi böyle hayat boyu birikiyor. Birikiyor, birikiyor. Sonra bir yerde lazım oluyor bir bilgi sana. Ondan sonra tık o bilgiyi kullanıyorsun. Yani data oluşturuyorsun. Beyninde data oluşturuyorsun. Tabi bunu pratik yapa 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 ondan sonra da bu sana şunu öğretiyor. Yani ileriyi görme iyi öğretiyor. Bu demin burgercı arkadaşla verdiğim örnek gibi. Yani adam şunu da yapabilirdi. Ulan dükkan gitti kapatayım. Gideyim başka bir yerde diner yapayım. Belki başka bir yerde diner yapacaktı. İş tutmayacaktı. Bilemezsin ya. Ama adamın bakış açısı olan burayı niye verdi? Gidip yere bakıyor. Bakıyor kuyruk filan. Adamın ilgisini çekiyor. Yani bu işler böyle genç arkadaşlara tavsiyeler. Hadi bakalım benim burger bitti bu arada. Ulan şu burger'ı çöpe atalım da. Çöp var mı buralarda? Ha, arkada bir çöp var. Burgercinin arkasında bir çöp var. Ulan o da kocaman şey çöpü. Ah. Neyse atalım, buraya geldik he. Recycle garbage only. O da kocaman çöpmüş anasını satayım. Büyük şey çöpü. Birisi mesaj atmış geçen de, bazen muhabbeti uzatalım. Mail atmış. Hocam 17 yaşındayım.
Üniversite okumam şart mı? Üniversiteye mi gitsem yoksa babasının bir işi var orayla mı şey yapsam? Şimdi bu soru bana aslında çok soruldu. Yani üniversite okumak şart mı? Size bir şey söyleyeyim mi? Üniversite okumak aslında şart değil. Çünkü zaten <laughs> Türkiye'de okuyacağın üniversitelerin çoğu <clears throat> dandik üniversite. Yani Türkiye'nin en iyi üniversitesi dünyada ilk 500'de değil yani. O yüzden okumak zorunda değilsin. Daha başka alternatiflerin varsa onları değerlendirebilirsin. Ama üniversiteyi şöyle basamak olarak da kullanabilirsin. Lan üniversite okuyayım, ondan sonra yurt dışında master yapayım filan. Sonra yurt dışında kalırım ya da Türkiye'de bir akademik kariyer yaparım filan gibi düşüncelerin olursa o zaman olabilir. Yani okumak zorunda değilsin. Bunun kararını sen vereceksin. Diyeceksin ki ben ne istiyorum? Para mı yapmak istiyorum? O zaman belki paraya odaklı çalış. Çünkü şöyle bir sıkıntı oluyor bazen de üniversite mezunları arasında. Üniversite mezunu adam korkak oluyor genelde. Eğitim aldıkça korkaklaşıyor. Cahil cesareti kayboluyor. Cahil cesareti olmadığı için girişimciliği de azalıyor. Girişimciliğini kaybediyor. Risk almaktan korkuyor. Ulan diyor alıyorum diyor 10 bin lira maaş, başka iş yapmayayım filan hesabı, anlatabildim mi? İşte cahil adam da o cesaret oluyor. Bir de cahil adamın, eğitimsiz adamın fazla alternatifi de yok. Yani adam o riski almak zorunda. O yüzden Türkiye'de mesela birçok ilkokul mezunu zengin adam vardır. İşte onun sebebi o. Başka alternatifi yok. Yani üniversite mezunu gibi bir kariyeri ne beyaz yakalılar gibi filan gibi böyle ayda bir 8-10 bin lira filan yapayım geliri imkanı olmadığı için kimse o adama o maaşı vermeyeceği için kendi işini yapıyor, risk alıyor. O yüzden de başarılı olabiliyor. Yani tercih sizin. Okumak şart değil. Paraya odaklıysanız parayla ilgili bir şeyler koşturabilirsiniz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Herkese bol şans.
Uzağa.
Diğer tarafta
Inner side, inner upper peak. That's
para çok önemli. Dolayısıyla
Hepsini uzatmak zorunda. Bizde yağ yakmak istediğimizde ne kadar